Arkadaşlar çilek yemeye devam ediyoruz. Arada topluyoruz biraz biraz. Dediğim gibi sadece topladığımızı ödeyeceğiz. Yiyebildiğimiz kadar burada çileğimizi yiyeceğiz. Sizler de buraya gelmek isterseniz çok uzak değil. Adana'ya altı yedi kilometre falan var. Ee, yakın yakın açıldı. Yani çok fazla rağbet yok. O yüzden birkaç aile var. Ama önümüzdeki günlerde çok daha fazla rağbet göreceğini düşünüyorum. Doya doya yiyip ve sadece topladığınızı ödeyeceğiniz bir mekan. Gezelim şöyle biraz da bakalım. Bakın yine yaprakların arasına gizlenmiş, görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel değil mi ya? Bakar mısınız şuna? Şimdi bunu da götüreceğiz. Götürüyoruz. Yemeğe devam. Evet arkadaşlar, şu kadar bir sepet topladık. Belki bir sepet de yemişizdir. Tabii ki e, bunları da çocuklara götüreceğiz. E, bakalım fiyatı ne kadar. E, bunu da merak eden arkadaşlarımız vardır. Kilo olarak mı satılıyor bilmiyoruz biz de. Hadi gelin şimdi kasaya gidelim. E, bunların e, alalım, fiyatını öğrenelim. Şimdi kasaya geliyoruz ve arkadaşlar sadece çilek değil, şu şekilde e, marullar var ve e, köy ürünleri diyeceğimiz zeytinyağlar var, zeytinler var. Kolay gelsin. Bu şekilde e, satışı ne kadar acaba?
Büfe satışı iki yüz elli lira.
iki yüz elli. Toplanan çilekler üç yüz elli.
üç yüz elli.
yüz T L fark var arada. O da yediğimizde mi sayacağız?
Evet.
Şimdi insanlar yer içer ama toplamaz. Olur mu böyle bir şey? Olabiliyor mu?
Yani evet, çok denk geliyoruz.
Olabiliyor. Evet, yani bu da ayıp olur değil mi? İlla ki biraz da almak gerekiyor. Biz de e, şu kadar bir topladık ama e, bu kadar yedik mi bilmiyoruz. E, yedik ama biraz. E, şu an yeni mi başladı bu işler yoksa yeni başladı mı?
Evet, yeni açıldı.
Bu hafta başladı ya da ne kadar devam edecek? Bu kaç hafta devam eder?
Haziran ayına kadar.
Haziran ayına kadar. E, insanlar ne zaman gelmeli sence buraya? Yani çilekler toplanıyor. Bayağı toplanmış zaten.
Evet.
Sabah mı, öğleden sonra mı?
Yani genelde fark etmiyor ya. Öğlen geliyorlar.
Fark her dönem çilek bulabilecekler yani değil mi?
Evet.
Tamam, biz de şunu alalım bakalım ne kadar tutacak. Peki bu arada e, marullar ne kadar?
Üç tanesi elli lira.
üç tanesi elli.
iki yüz elli.
Bakalım biz ne kadar toplamışız. Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Abi hoş geldin. Hayırlı olsun araba.
Hoş bulduk. Sağ ol. Değişiyoruz.
Yeni aldın.
Arada değişiyoruz. Bakalım Toyota'ya döndük.
Nereye gidiyor?
Önümüzde nasıl bir araba olacak?
İnşallah. Hayırlısı olsun.
İnşallah abi. Abi sezon başladı herhalde.
Başladı yeni ilk. Bugün aldık daha içeriye.
Evet, ben zaten Instagram'da gördüm.
Başlamak. Evet.
İnsanları da bilgilendiririz.
Kolay gelsin. Hoş geldiniz. Kimin bu bak?
dört yüz elli lira.
<laughs>
dört yüz elli lira.